Selamın sahibinin adıyla Bismillah. Bu ses dosyasında bilimi reddeden bilimsel İslam hareketi ve logosu üzerine biraz konuşmak isterim. Öncelikle sembolümüz yani logomuzun tarihi gelişimini kısaca şöyle özetleyebilirim. Aslında Bilimsel İslam Partisi'nin sembolünün, e, sembolünün merkezinde anlatılmak istenen zıtlıklar. Tabii ben bu zıtlıkların ilk e, temelini gençlik yıllarımda o bahsettiğim komünistlik döneminde, Marksistlik yani ateistlik dönemindeki ilk oralardan fark etmeye başladım. Çünkü şeytani filozoflar bunun başında işte Marx'lar, Lenin'ler, Mao'lar, işte artık bütün sayacağınız en A'dan Z'ye kadar bütün Allah düşmanları filozoflar e, ve güzel e, laf söyleyen, laf yazan, teksirler yazan kişiler, yazarlar diyelim. Aslında büyük bir hakikatin farkında idiler. Hayatın özündeki zıt, zıtlıkları aslında iyi gördüler fakat bunu şeytani manada kullandılar. Asıl zıtlıklar, asıl zıtlık neydi? İnsanın e, yani e, birincisi, insanın birincisi varlık nedeni, insanın öncelikli olarak bu dünyadaki pozisyonu, varoluş şekli, kendisini sorgulaması, sahip olduklarının kaynağı ve içinde olduğu, doğmuş olduğu ortamın tabii ki aynı zamanda sorgulanması. Asıl temel şey buydu. Yani bunu hayatın sorgulanması gerekiyordu. Tabii bütün bunların e, düşündürtmeden bu materyalist filozoflar direktman İşçi sınıfı, burjuvazi ya da işte e, proletarya, burjuvazi işte çelişkisi, sözüm ona o, o asıl e, rahmani ve şeytani çelişkinin ustalıkla alınarak topluma bu şekilde lanse edilmesi. İlk önce işte bu gençlik yıllarımda bunu burada fark ettim. Fakat zamanla tabii işin e, teorik yönünü iyice araştırınca tabii ki işin tabii gerçek e, yüzü su yüzüne çıkmaya başladı. Gerçek hatları belirdi. Tabii benim buradaki avantajım işte gençlik döneminde şeytani ilmi, ilimleri, yani Marksizmi, e, Leninizmi, e, materyalizmi, diyalektik maddeciliği e, uzun süre e, özümseyerek kavramak, düşünmek, üzerinde tefekkür etmek ve buradan bir sonuç çıkarmak gibi büyük avantajım. Zaten bu yapının içindeki birçok insanların yapmadığı ve yapamadığı mesele ve onların zaten içinden çıkmadığı ve çıkamadığı, yapmadığı için içinden çıkamıyorlar aslında. Derin araştırmış olsalar zaten içlerinde bir dakika kalmaları mümkün değil. Bu avantajlar bana çok büyük kazanımlar sağladı. Hakikati daha hızlıca görmeme neden oldu. Ve buradan daha sağlıklı sonuçlar elde ettim. Yani klasik bir dini, şöyle söyleyeyim, dini ideolojiyi, felsefeyi savunan bir insanın şeytani ilimleri mutlaka bilmesi gerekiyor. Bilmesi gerekiyor ki önünün açılması, yani üzerinde gittiği yolun üzerinde oynanan oyunları görebilmesi için onun yani zıttının, yani şeytaniyetin bilinmesi gerekiyor. Hatta zaten de Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz defalarca söylüyor, yani defalarca uyarıyor, hatırlatıyor. Fakat tabii ki Kur'an-ı Kerim'den uzak bir hayat e, yaşanıldığı için Müslümanlarda böyle bir hayat olduğu için zaten bunun sonucu olarak otomatikman şeytani bir, kaotik bir İslam'la iç içeyiz. Yani karma karışık, çok başlı, parçalanmış, enerjisini birbirine tüketen bir İslam. Evet, kısaca e, toparlamak gerekirse işte zıtlıklar temelinde dayanıyor. Şimdi bizim tabii ki logomuzdaki Eşit iki kare var, iç içe geçmiş. Ben daha önce ilk başlangıç olarak Millet Rahman Hareketi, e, partileşme hareketindeki ilk şey aslında iki satranç karesinin siyah ve beyazın hareketiyle devam etmek istemiştim. Zamanla tabii bu dinamizm ve canlılıktan yıldız şekline dönüştü. Ama yıldızdaki tabii ki o yıldızın e, batı karakterli, yani şeytani e, karakterli bir yönü var. Çok üçgen yıldız, yani e, keskin e, hatları olan e, üçgen olduğu için bu eş, eşyanın, nesnelerin özünün tam şeyini vermiyor, e, özelliğini. Dörtgende, yani karede, eşitlikte büyük bir e, şey var. E, ne diyelim? Rahmani bir e, incelik ve hesap var. Zaten bizim e, e, tarihimizde de zaten bu e, tabii ki temel noktamızı zaten bahsettik. Tarık Yıldızı dedik Kur'an-ı Kerim'den. Ancak tabii bunu İslam, Türk İslam e, medeniyetinde de bunu e, Selçuklu Yıldızı olarak da görüyoruz. E, ancak tabii ben o dönemin Selçuklu Yıldızı'nın tabii çok fazla tarihi derinliğine inmiş değilim. Fakat benim kendi yaşadığım, e, ben aynı zamanda kendim e, FIDE e, lisanslı, FIDE kayıtlı bir e, satranç oyuncusuyum. FIDE demek Dünya Satranç Federasyonu'nun demek. Yani benim yaptığım şeyler Dünya Satranç Federasyonu'nun kayıtlarına girmiş oyuncusuyum. Şimdi daha çok ben satrançtan hareketle bu derinlik oluştu. Elhamdülillah. Yani bu bir e, Rabbimin verdiği bir nimet. Satrancı bu anlamda bir e, araç olarak görüyorum. Derin ve tefekkür, derin düşünceyi tefekküre ulaşmadan. Hakikaten de öyle. Buradan tabii ki o zıt eşit kareler, bu önemli zaten, Rahman ve şeytan çatışması. Bu, bunu aynı zamanda e, bilimsel İslam Partimizin ileride daha ayrıntılı açıklayacağımız gibi Rahman şeytan diyalektiği e, prensibimiz var. Orada da açıklayacağız. Lakin e, bu noktada bu iki e, zıt zıt kesimin çatışması üzerine de, yani galebe yarışması üzerine de hayatı e, dizayn etmiş güzel Rabbimiz. Dolayısıyla bizim sistemimiz de buradan kaynaklanıyor. Yani iki zıt e, rengin iç içe geçmiş olması.
Tabi İslam yazısının burada vurgusu önemliydi. Belirgin olması gerekiyordu. Bizim için Kur'an birinci derecede öncelikli. Kur'an'ın da alfabesi, yani İslam alfabesi bizim için tartışılmaz anayasa. İlk bileceğimiz, öğreneceğimiz alfabe, kelam. Nasıl ki dedelerimizin başardığı, yaptığı gibi Osmanlı'nın. Efendim, kısaca e, logomuzun e, özelliği bu noktada, e, temel çerçevesi iç içe geçmiş durumda. Ve bunun tabii ki e, bu ne üzerinde? Sarı rahmani bir renk. Rabbimizin rengi, karanlığın parçalanması, aydınlanması, bereketin, ışığın, enerjinin, aydınlığın, güzelliğin, ümidin rengi sarı. Hep dikkat edilirse zaten sarının üzerinde kurulmuş şeyler. Efendim, ee, iç içe geçmiş işte Tarık yıldızımızın, e, Selçuklu yıldızı da diyebiliriz. Ama ruhu Kur'an'daki Tarık yıldızıdır. E, iç içe geçmiş yıldızımızın çevresinde ince bir e, siyah bir e, bant çerçeve var. İşte o bantta şeytaniyetin e, gücünü temsil ediyor. Çok gösterişlidir, çok şeydir ama e, ilmini zayıftır. Bu bakımdan ince bir şeydir. Onun çevresindeki kalın sarı bant ise zaten bu güç olan, hakikat gücü olan, rahmani güç olan, daha büyük güç olan, sarı güç olan rahmani gücünü sembol ediyor. Evet, bilimsel İslam Partimizin e, bilimsel bilimi reddetmesi ise şöyle. Biz bilimi reddediyoruz çünkü bilim, şeytaniyet çok ince, hassas bir dönemde. Hassas olarak bilimi e, e, Allah Teala'dan ayrı bir şeymiş gibi önümüze koydu ve inanılmaz derecede burada birçok kendine alim, İslam alimi sıfatları veren insanların çatır çatır e, efendim medya önünde tartıştırdılar, enerjilerini şey yaptılar. Oysa biraz derin düşünseler, tefekkür etseler bilim diye bir şeyin olmadığını görecek. Bilim diye bir şey yoktur. Neden yoktur? Çünkü bilim mutlak kainatta mutlak teklik prensibi vardır. Her şey, olan, oluş, oluş, olan, olmuş olan, olacak olan her şey Rabbimizdendir. Hiçbir şey kendi başına olmuş ol, olamaz. Çünkü bu zaten e, işin e, özüne, yani ilme, bilmen zaten kendisine ters. Çünkü e, bütün e, en küçük birimde olağanüstü bir hassasiyet, incelik, e, sanat var. Dolayısıyla bu sanatın sahibi Rabbimizdir diyoruz. İşte buradan, bu prensipten hareket ederek İnsanlar yaptıkları araştırmalarda, çalışmalarda, bulgularda, yani sözüm ona parantez içinde şeytanilerin yaptığı bilimsel çalışmalarda insan bize göre, bilimsel İslam Partisi'ne göre sadece Rabbimizin yaratma sistematiğini, yani bir çeşit onun e, kodlarını, yaratma kodlarını yakınlaşması, yakınlaşmasını e, e, başarmış oluyor insan burada. İnsan yeni bir şey bulmuyor ve bulmayacak. Bulmayacak da, asla bulmayacak da. Bütün bulduğu, bulacakları şeyler Rabbimizin e, yaratma hassasiyeti, derinliği, onun e, yaratma dili, yaratma kodları, yaratma e, ne diyelim e, D N A'sı, işte o kod dedikleri ince hassas yapı. Ve bu yaratma durup dururken oluşan e, bilmem aa, bugün şunu yapayım bunu yapayım tarzı değil. Son derece ince, matematiksel, e, fiziksel, kimyasal, çok ince hesaplara dayanan bunlar düşünülmüş şeyler. İşte bu Rabbimizin sanatı, Rabbimizin emeği, Rabbimizin güzelliği, Rabbimizin şeyi. Böyle bir Rab için, böyle bir Rab için her şeyi vermek gerekir. Bütün ömrümüzü, bütün enerjimizi, bütün onun davası için, onun hakikati için, onun şanı için, şerefi için. Çünkü çok yüce bir Rabbimiz var. Onun bu büyüklüğünü, yüceliğini, büyüklüğü tabi burada kullanmak istemem. Çünkü büyüklük e, kullanırken acaba başka bir büyük mü var diyeceğiz. Yani o büyük değil, zaten kainat onun. Yani artık öyle bir deyimle onu e, ifade etmek istemem. Onun yüceliği, şanı, şerefini e, daha iyi betimlemek, daha iyi anlatmak için. Evet, kısaca çok dağıtmadan sağlık ve selametle kalın.